Hi YouTube, bugün sizlerle e, devam ediyoruz seriye yani. Ve bugün bir konuğum var. Tanıt bakalım kendini.
Merhaba arkadaşlar, ben Mahir. Onur'un eee okul
Sınıf arkadaşı. Sınıf arkadaşım kendisi. Şöyle yaklaştırayım seni de. Heh. Şimdi sesin daha iyi geliyor olması lazım. Bir konuşsana, bir konuş.
ne, ne diyeyim oğlum?
Ha, tamam geliyormuş sesin. Onu denedim. Devam ediyoruz. En son nerede kalmışız? Yatağımız varmış. O güzel. Hem de çok güzel. Mükemmel hatta. Oh. Boya yapabiliyormuşuz. Çiçekten boya. Aa, çiçekten kırmızı boya yaptım lan. Sarı boyamız da oldu. Mükemmel. Mükemmel. Ne yapmamız lazım? Madene inmemiz lazım. Ama önce bir şeyler almamız lazım. Ve azıcık konuşkan ol. Mahir yani.
Kanka ne diyeyim ya?
Konuşabilirsin yani. Serbestsin.
Oğlum.
Ben seni darlamıyorum şu anda. Videoyu selamlıyorsun. Mantıklı. Şu anda senin kaç senin kaç kişinin izlediğini merak ediyorsan onu saat altı buçukta öğrenebilirsin. Ee, bir dakika. on sekiz meşe tahtam var. elli sekiz meşe tahtam oldu. Küçük bir kulübe yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle hemen madenimizin yanına minik bir kulübe. Değil mi Mahir?
Geliyor mu?
Evet.
Geliyor değil mi?
Geliyor.
Arkadaşlar yorumlarda ilk evin hayırlı olsun demeyi unutmayın. Yani isterseniz yazmayın. Üşeniyorsanız yazmayın. Ama hemen alttan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Vallahi üzülüyorum ya. Değil mi Mahir?
Ne oldu?
Değil mi? Şunlarla da kapımızı yaparız. Şöyle hemen kum kazalım. Kumlarla da camlarımızı yaparız. Oh mis. Bizden daha rahatı yok he. Değil mi Mahir?
Evet kanka.
Ama senin sesin biraz az geliyor.
Oğlum.
O kadar da olsun yani. Koyalım şuraya. Şuradan hemen bir fırın yapalım. Şuradan ocağımızı koyalım. Bunu boyayabiliyor muyuz? Boyayamıyormuşuz. Bunu boyayabiliyor muyuz? Boyayamıyormuşuz. Neyle neyi boyuyoruz arkadaşım? Bakalım. Kumları koy. Çubukları koy. Ee. Okum var. Çok güzel. İki okum var. Mükemmel. Ee, birazcık kömür almam lazım ama. Çok azıcık. Evet, çok azıcık.
Evet.
Benim acil taş eşyalara geçmem lazım ya.
Ne?
Benim acil taş eşyalara geçmem lazım.
Kimin? Kimin?
Geçmezsem sıkıntı olacak çünkü. Demir bulursam falan ne yaparım ben?
Evet.
Andazit.
Kanka az önce ne oldu sanki biliyor musun?
Ne?
Az önce Ne yaşandı biliyor musun?
Ne yaşandı?
Sakat ben, sakat olan ben.
Sakat olan sen.
Ee, yanlışlıkla azıcık, kesinlikle azıcık böyle bir su döktüm tablete.
Evet.
Şu an tablet
Aferin. Büyük bir dayak yiyebilirsin her an.
olduğumu söylemiş miydim?
Ne?
Sakat olduğumu söylemiş miydim sana?
Sakat olduğunu söylemiştin.
Ha, evet.
E daha da sakatlanacaksın yani. Aga bayağı bir kömür çıktı he. İyi oldu. Vallahi az kalsın camsız kalıyordu ev ya. Camsız ev mi olur?
O, ben de onu öyle, ben camsızda yaşayayım.
Ama çok yaşamazsın. Yani için bunalır yani.
Yok oğlum be.
Oğlum üç kalbim var. üç açlığım var.
Oha.
Yakınımda hayvan yok. Ama bir tane domuz var. Mecbur yiyeceğiz.
Kanka harbi mi?
Koşamıyorum oğlum, koşamıyorum.
Harbi harbi. Yine.
Oğlum koşamıyorum. İnek falan yok burada. Tavuk olsa tavuk yiyeceğim de tavuk da yok.
Tavuk
Bir domuz var. Altı tane domuz pirzolam oldu ya.
Oha. Bir tane domuzdan nasıl o kadar çıkabiliyor?
Ne bileyim ben. İki tane, iki.
Oha.
Hop. Dur, kumları pişirmeyeceğim aga. Ben pirzolalarımı pişireceğim ilk önce. Çünkü açım. Çok mantıklı değil mi?
Tamam. Sen kanka açma.
Camı sarıya boyayamıyorum. Kırmızıya boyayamıyorum. E ne yapabiliyorum?
İki tanesi pişti. Üç tanesi pişti. Dört tanesi pişti.
Çok
Örümcek gözü yeniliyor muydu?
nasıl şey?
Lan örümcek gözü yeniliyormuş. Örümcek gözü zehirli miydi lan? Zehirliydi galiba.
Ay. Değildi bu arada.
Deneyim mi?
Dene.
Yok denemeyeyim. Şimdi ölürüm falan. Hardcore'dayım zaten.
Tamam.
Şu örümcek gözünü şöyle koy. Heh, envanteri de düzenledik. Hop hop. Lan yanlış yere koydum camı, neyse. Zaten oraya da koymak zorundaydım. on sekiz tane kömürüm var. on sekiz kömür, otuz yedi kum.
O kadar kumu.
Ne yap? Ne mi yapacağım? Tavanı da cam yapacağım oğlum. Tavanı da cam yapacağım, tavanı. Hemen ağaç kırmaya gidiyoruz. Bir dakika. Burası güzel. Bu madene inerim. Ana koyun. Koyun varmış lan. İnek de varmış lan.
Ölmek de var.
Öl lan inek. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Senden deri set yapacağım.
Ay senin ben yapacağım işin yok.
Hop hop hop. Videodasın oğlum.
Etmem etmem.
Sakin.
Aa, aa, tatili kişi ama etmem. Sos mu?
Ben valla editle falan çok uğraşmıyorum he. Yani bu videoları editleyen bir kişi bile yok.
O da yo yo var mı?
Yok oğlum. Kimse editlemiyor bu videoları. Introyu bile koymuyorum oğlum. Videonun başına intro bile koymuyorum.
Minecraft İki kaldı. Ondan değil mi?
Ne diyorsun be? on sekiz odunum oldu ve kaç meşe tahtam oldu? Bir stek meşe tahtam var. Artı yirmi sekiz meşe tahtası. Bakalım kumlarımız pişmiş mi? Hop. on dört tanesi pişmiş. Oh. Oğlum bu eve girdiğinde için açılacak. Hatta dur gösteriyorum. Hop. Şuradan da bir kapı yaptık mıydı? Üç tane meşe kapımız oldu. Şöyle kapılarımızı da koyduk. Mis gibi. Gösteriyorum. Bak kardeşim.
Direkt taş.
Her yerde cam var.
Bak.
Ne?
Bir.
Neyse. Hop. Benim bir sandık da yapmam lazım hemen. İki tane mi sandık yapsam ya? Aynen iki tane sandık yapayım. Hop. Ana ikili sandık koyacak yerim yok ki. E varmış. Ev baya kalabalık oldu ama olsun. Şu çubuğu ver bana. Ya da verme. Kapıyı da gönder. Eh. Şimdi envanter düzenleyelim. Tamam. Çalış taşı ver. Çubuk yap. sekiz çubuk. Bir taş kazma. Bir taş balta. Bir taş kürek. He bir tane, he bir tane de kılıç.
Abo dur. Tahtaları ver. Videoya selam vermek istiyor musun?
Selam.
<laughs> Verdi. Tam söylerken verdi bir de. Abo dur. Aa dur. Nereye gitti?
Ajan. Suyunu çekersin ya.
Ha burada. Daha lep demeden leblebiyi anladı çocuk ya.
Ne?
Lep demeden leblebiyi anladı çocuk.
Ben her şeyi anladım.
Bakayım. Camlarımız da pişmiş neredeyse. Bir kumda pişer artık yani. Pişsin hemen alayım koyayım. Pişti ver. Koy. Şunu da koy. Yani şimdi meşale yapmam lazım. Ama çubuğumu ver. Koy. Koy. Sekiz meşalem oldu. Mükemmel. Ay dur. Şunu ver. Bunu ver. Bunu buraya koy. Tamamdır. Valla ölürsem çok sıkıntı Mahir, biliyor musun?
Bir.
Niye sence?
Niye olacak o?
Hardcore'dayım evet. Envanteri düzenledik. Gidiyoruz gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Küreğimi ver. Kürek. Kürek senden Allah razı olsun. Çok işime yaradın.
O sırada bugün. <laughs> Ben bugün şeye ya ağlayan şey. Ya ya yanlış oldu ya.
Aa demir. Demir. Vallahi demir. Hadi. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane demir. Ay sekiz tane demirim var. Acil yatmam olmuş. Yatmam lazım çünkü gece oldu.
Tamam.
Acil acil acil. Aç kapıyı gardiyan. Dur ben seni şöyle bir alayım. Aga iskelet varmış. üç iki bir. Kaç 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 kaç. Vallahi kazmaya attım oğlum. Hayır, yanlışlıkla kazmayı attım.
Tamam.
W'ya ba- A'ya basacağıma Q'ya bastım oğlum.
Tamam.
Ok bırakmış sağ olsun.
Kanka.
Ver. Verme. A, kemik tozu. Üç tane kemik tozum oldu be. Şimdi ağaç yapmak için yaprak toplamaya gidiyorum. Ay, ağaç dikmek için yaprak toplamaya gidiyorum. Hadi. Fidan. Ya fidan ver. Ne olur fidan ver. Fidan. Fidan istiyorum. Fidan istiyorum.
Fidan. Fidan. Fidan.
Adam tezahürat yapıyor ya. Ah, ya çubuk çıktı ya. Hadi. Aga bir tane. Hadi. Sana güveniyorum. Çakıl. Hadi bir tane. Ya elma düşürdü ya. Neyse. Yeriz. İki açlığımı doyurdu bir de. Şerefsiz ağaç.
Bu arada geçen hafta video atamadığım için özür dilemem lazım, bilmiyorum. Ee,
Biraz.
flash belleği kaybettim sandım. Ama ne oldu tahmin edin, kaybetmemişim. Mükemmel.
Neredeymiş?
Aa, meşe fidanı. Meşe fidanı çıkmış. Ya üçünü de harcadım, hiç büyümedin ya. He, kalkan yapmadan ineceğim sandınız değil mi? Oldu paşam.
Başı.
Niye olmadı? He, çünkü demirler ham. Bunlar pişsin, ben de ineyim.
Acaba nasıl yorumlar geldi? Çok merak ediyorum.
Ne?
Diyorum ki acaba nasıl yorumlar geldi? Çok merak ediyorum.
Bazen yorum falan gelmiyor biliyor he.
Ya. Sen
Ya bakır bir işe yarıyor mu? Bakır bir işe yarıyor mu?
İşe yaramıyor.
Bir tek bakır bloğu yapıyorsun. O da o kadar şey bir blok değil yani. Gerekli.
Gerekli.
Merdiven yapıyorum he. Şerit madencilik yapmıyorum. Ben yukarı çıkayım artık yavaştan. Ha, şuraya da bir meşale koyayım. Şimdi zombi falan doğar. Hiç uğraşamam vallahi.
Ney falan da?
Zombi.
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 Tamam. Ben <laughs>
Vallahi hiç uğraşılacak iş değil.
Abi, tamam tamam.
sekiz demir külçem oldu.
Hop, bir tane koyduk. Bir tane kalkan. Hemen sol elimize aldık. Demirleri sandığa koyayım. Ne olur ne olmaz. Bakırları da atayım. Granit çakıl. Envanterim neredeyse bomboş.
Yok.
Ama sandık dop dolu. Dur, yemek almadım. Yemek yemek yemek. He, buradaymış. Hop. Hmm. Demir kazma yapabilirim aslında. Demir set mi çeksem? Ne yapsam?
Yok abi. Yok abi.
Ben bir kere demir set çekmiştim he.
Ne? Tam çek çekme demiyoruz ama.
Ama yedi tane demirim var.
Yani
yedi demirli olmaz ki.
ya oğlum çek oğlum çek çek. E, iyi aslında. Çekmen iyi.
Ya biliyorum da yedi demirle çekilmez ki. Dur, ben en iyisi bir kazma yapayım da. Demir kazma. Değil mi? Aklımda şu şarkı dönüyor niyeyse. Mobilin Bankası Akbank. Ben delirdim mi acaba ya?
Yok kanka o hep ona göre abi.
Hop, bir tane demir kazma. Bir tane demir kılıç. İki demirle de yapılacak bir şey yok. Yedek kılıç hariç.
Kanka
Heh.
ben bayağı sıkılmaya başladım ya.
Niye?
Ya oğlum Yaptığım bir şey yok.
Dur bir kayıt kaç dakika olmuş? Bakayım. yirmi yedi dakika olmuş. O zaman madende bitireyim bu videoyu da. Görüşürüz. Bir dakika. Görüşürüz.